Bey, bugünkü iftar programı her şey eksikler falan tamam değil mi?
Her şeyimiz tamam. Bütün organizasyon yapıldı. Sırdık.
Tamam.
İnşallah bütün halkımızı bekliyoruz.
İnşallah.
Güzel bir organizasyon olacak.
İnşallah. İnşallah olacak. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Canım.
Ne yapıyorsun başkanım? Ne yapıyorsun? Valla kendine gel. Gel seni şöyle bir kucaklayayım hadi. Ben 1999 yılında Avrupa'ya gittim. Hollanda'ya. Orada çeşitli sektörlerde çalıştıktan sonra seracılık sektörü ve inşaat sektöründe çalıştıktan sonra tekrar kendi adımıza şirket açıp şirket bünyesinde çalışmaya başladık ve şirketimizin bünyesinde çalışanlar vardı. Daha sonra memleket hasreti, toprak hasreti bizi aldı. Tekrardan doğup büyüdüğümüz Bu güzel bozkıra getirdi. Burada küçükbaş hayvancılığa başladım. Bu zaman zaman da haber oldu. Küçükbaş hayvancılığa başladım. 88 hayvanla başladığımızı büyük bir sürü haline getirip buradan ekstra bir gelir elde ettik ve ben istediğim hayatı yaşıyordum. Doğayla iç içeydim, hayvanlarla, işte böceklerle, böyle kuş sesleri. Bura benim doğup büyüdüğüm topraklardı. Ben burayı gerçekten çok seviyordum. Burada kendimi huzurlu ve rahat hissediyorum. Ve buraya geldikten sonra baktım Doğankent'te gerçekten Yozgat göç veren iller arasında. Burada gençlerimiz, arkadaşlarımız hepsi ya Avrupa'ya ya Ankara'ya, İstanbul'a, çeşitli il dışına gidiyorlar çalışmak için. Burada dedim işte Hollanda'da, oradaki dünyada farklı ülkelere gittim, farklı yerlerde görev aldım mesela, gezdim, dolaştım, ticaret yaptığım için. Oralarda gördüğüm şeylerin bazılarını kafamda canlandırıp dedim Doğankent'te de bunlarda bir başlangıç yapabiliriz. Ama bunu nasıl yaparız? İşte burada 30 yıllık bir süreç vardı. Belediye başkanımız vardı, çalıştı, kendi çapında o burada bir şeyler yaptı, bir şeylere katkı yaptı. Ben de bu göreve talip oldum. Niye? Ben ondan daha iyisini, daha fazlasını yapmak için aday oldum. Ve seçimde 1021 seçmenimiz sandığa gitti. Çok fazla bir çekişme olmadı. Gerçekten büyük bir çoğunluğu yakaladık. Halkın büyük bir çoğunluğunu. 1021 seçmenden 770-780 tane oy alaraktan belediye başkanı olduk. Ve bundan sonra da hizmetlerimiz gençlerin açısından, Doğankent'in halkı açısından en güzel bir şekilde devam edecek. Şöyle diyorum, bizim seçim sloganımız şuydu ki istihdam, istihdam, istihdam diyoruz. Yozgat'ın gerçekten istihdama ihtiyacı var. Gençler açısından, toplum açısından istihdam diyoruz. Çünkü biz artık il dışına gidip veya Avrupa'da çalışmak istemiyoruz. Memleketimizde kalıp, memleketimizde güzel bir şekilde yaşayıp burada kendi işimizin de aynı anda da patron olup veya kendi işimizde de burada da çalışmak istiyoruz. İnşallah bunu başaracağız Doğankent Belediyesi'nde. Doğankent çalışan, üreten, istihdama katkı sağlayan gerçekten İç Anadolu'nun göbeğinde mükemmel bir belde olarak önümüze çıkacak ilerlerdeki dönemlerde.
Ben zaten bilmiyor musun? Doğankent'te bir numaralı benim yani. Kıdemli muhtar benim burada.